Norveç Kiliseler Konsey Başkanı bu yılki kiliseler toplantısının ana konusunun ne olması gerektiği konusunda şunları söyledi. Artık homoseksüeller de evleneceği için bu toplantıda evlilik törenlerinde herkes tarafından benimsenecek ortak bir ayin metnine karar vermeliyiz. Bu bir dönüm noktası ve tarihi bir gün. Homoseksüellerin birbirine karşı olan sevgilerini ifade etmelerinin aşağılayıcı bir şey olarak görülmesine son verilmelidir. Homoseksüeller tarih boyunca birçok haksızlıkla karşılaşmışlardır. Evlilik kararı bu haksızlıkları biraz da olsa tamir edecektir.
Kardeşim, bizim tiksindiğimiz bir şeyi bizim üstümüze zorla getirmek en büyük haksızlıktır. Yani insanlar bir şeyden iğreniyorsa, tiksiniyorsa, inancı gereği ahlaksızlık olarak görüyorsa, pis görüyorsa, bir insanın üstüne üstüne bunu getirirsen bu en büyük vicdansızlık olur ve zulüm olur. Dolayısıyla dindar bir rahibe tiksindiği, iğrendiği, asla hoşlanmayacağı ve onu son derece küçük düşürecek, psikolojik olarak çok şey sarsacak, çok azap verecek, vicdanen çökertecek bir şeye sürüklemeye kalkmak çok büyük bir vicdansızlıktır ve zulümdür. Bunu bıraksınlar. Yani sen şiddetle homoseksüellikten tiksinen, iğrenen bir insanın yanına getireceksin homoseksüelleri, bunları evlendir diyeceksin. Adamın inancına göre de bu çok büyük bir ahlaksızlık. Sen bunu buna zorla yaptıracaksın. Burada insan hakları, saygı, sevgi, hürmet hiçbir şey kalmamış oluyor. Bunların mantığı egoistçe ve gaddarca. Bunu kabul etmiyoruz. Ya düşün bir cami hocası adamı mesela yahut bir evlendirme memuru, dindar bir insan, Müslüman. İki homoseksüel geliyorlar, bizi evlendir. Ne korkunç bir şey ya o adam için. Yüzlerce kişinin önünde iki homoseksüel oturuyor, hadi bizi eğlendir. O ne demektir? O tasdik ediyor demektir onu ya. Kendisinin de öyle olduğunu söylemiş oluyor o zaman. Yani o tasdik etmek ne demek ya? Tasdik ettiysen o sistemi kabul ediyorsun demektir. O da öyledir o zaman. Olur mu böyle bir korkunç iş? Olur mu böyle bir zulüm? İnsanlar niye böyle bir zulmün içine zorla sokuyorlar? Şu gaddarlığa bak ya, şu acımasızlığa bak, şu saygısızlığa bak, şu münasebetsizliğe bak. Yani zavallı Avrupalılar, zavallı Hristiyanlar belanın içine düştüler. Adamlar hapse atıyorlar ya.
Ya bir Müslüman için çok korkunç bir şey bu. İnancına göre, Kur'an'a göre çok korkunç bir şey. Dehşet verici bir şey yani. Böyle belanın içine Müslümanları, insanları niye çekiyorsunuz ya? Dindar Hristiyanlar bu işin içine niye çekiyorsunuz? Bununla ilgili bir kitapçık yapmak lazım en iyisi. Avrupa'da Hristiyanlar kendini koruyamıyor da gariplerim ya. Ya büyük bir belanın içine düştüler. Daha hala münasebetsizlik peşinde adamlar.